Arkadaşlar selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir pay satım bildirimi ile karşınızdayız. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Evet, haberimize geçiyorum arkadaşlar. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması olarak kamu aydınlatma platformunda bu bildirilmiş. Konu pay satım bildirimi. Yapılan açıklama düzeltmeme hayır. Bildirme konu borsa şirketi Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi, yani Zoren arkadaşlar. 29.03.2023 tarihinde Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle 4 lira 18 kuruştan 10 milyon 300 bin Türk lirası nominal tutarlı satış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Zorlu Elektrik Üretim Anonim Şirketi sermayesindeki payımız 3. ayın 29 2023 tarihi itibariyle %41.01'e gerilemiştir. Evet arkadaşlar, 3. ayın 29'unda bu satış gerçekleştirilmiş. Bugün 3. ayın 30'u, yani bir gün sonra da bize bildiriliyor. Zorlu Enerji yani Zoren tarafından 10 milyon 300 bin adet pay satılmış. Zoren'in bugünkü performansını görüp videomuzu tamamlayalım. Bakalım bu satıştan da biraz etkilenme olmuş mu hissede görelim. Evet, Zorlu Enerji Zoren günü 1.79 negatifte tamamlamış. Saat 11'den sonra hisse negatifteymiş sürekli arkadaşlar. 4 lira 38 kuruştan tamamladığını görüyoruz. 5 günlük durumuna baktığımızda da %7.79'luk bir durum söz konusu. Evet, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Kanalımız Para Bilgi'ye de abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.